Merhaba arkadaşlar, KR Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bora hocamız. Ne yapacağız arkadaşlar bugün yedinci sınıf matematik poster notlarda sayfa on sekiz açıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Dörtgenler iki konusunu anlatacağız. Posteri önünüze aldıysanız hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, alan konusuna eşkenar dörtgenin alanıyla başlıyoruz arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanını iki farklı yoldan bulacağız. Hadi gelin size o iki farklı yolu anlatayım. Eşkenar dörtgenin alanı verilenlere göre iki farklı şekilde hesaplanabilir dedik. Taban ile o tabana ait yüksekliğin çarpımıyla neyi bulabiliyormuşuz? Eşkenar dörtgenin alanını bulabiliyormuşuz. Bakın burada benim yüksekliğim ne? H. O zaman yükseklikle o yüksekliğin indiği kenarı ne yapacağım? Çarpacağım. O zaman alanı nasıl buldum? H çarpı X ile bulabildim mi? Evet, bulabildim. İkinci yöntemimize bakıyoruz. Köşegenlerin çarpımının yarısı şeklinde ne yapacağız? Eşkenar dörtgenin alanını bulabileceğiz. Bakıyorum A C'ye ne demişiz? E. O zaman ne yapalım arkadaşlar? E ile B D'ye F demişiz. F'yi çarpalım. Onda ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. Bak köşegenleri çarptım. ikiye böldüm. Bana neyi verdi? Alanı verdi arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane örnek sorumuz var. Hızlı bir şekilde çözelim. Çevre uzunluğu altmış dört santim olan A B C D eşkenar dörtgeni aşağıda verilmiştir diyor. Bak eşkenar dörtgen. O zaman bütün kenar uzunlukları ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? altmış dördü neye bölüyoruz? dörde bölüyoruz. altının içinde dört bir defa var. yirmi dördün içinde kaç defa var? altı defa. O zaman bir kenar uzunluğu kaç santim geldi arkadaşlar? on altı geldi değil mi? Bak ama bu sefer dikkat edelim. Eşkenar dörtgenin yüksekliğini nereden çizmişim? Dışarıdan çizmişim. Tamam. Y- e, yüksekliğim kaç santim? beş. Kenar uzunluğum kaç santim? on altı. O zaman alanını bulurken on altı ile beşi ne yapacağım? Çarpacağım. altı kere beş otuz. Elde var üçü de ekleyince ne elde ettim? seksen elde ettim. Alanımız neymiş arkadaşlar? seksenmiş. Şimdi örnek sorularıma devam ediyorum. Yukarıda verilen A B C D eşkenar dörtgeninin neyini bulalım demiş? Alanını bulalım demiş. Bak burada neyi bileceğim eşkenar dörtgen hakkında? Par, e, köşegenler birbirini ne yapacaktı? Ortalayacaktı. Bura altı santimse bura kaç santim olacak? altı santim. Bura sekiz santimse bura kaç santim olacaktı? sekiz santim. E ben bunların köşegen uzunluklarını biliyorum. O zaman ne yapacağım? Köşegenleri bildiğim alan formülünü uygulayacağım arkadaşlar. O zaman ilk köşegen uzunluğuma bakıyorum. Kaç santim? on altı santim. Ondan sonra ikinci köşegen uzunluğuma bakıyorum. on iki santim. Bunları çarpıp neye böleceğim? ikiye böleceğim. Sadeleştirmeyi kullanalım. ikiyi ikiye böldüm bir.
on altıyı ikiye böldüm, sekiz oldu arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? on iki ile sekizi çarpıyorum. sekiz kere iki on altı. Elde var bir. sekiz kere bir sekiz. Bir daha kaç yaptı? dokuz. O zaman benim alanım neymiş? doksan altı imiş. Şimdi ikinci örneğime bakacağım. Bu sayfada verilen. Yukarıdaki verilen eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları toplamı kaç santimdir diye sormuş mu? Sormuş. Bak eşkenar dörtgen bura yirmi ise bura yirmi. Bak ben neyi biliyorum? O zaman alandan yararlanabilir miyim? Tabii ki yararlanabilirim. Bak neyi biliyorum burada? Yüksekliği biliyorum. O zaman yüksekliğiyle yüksekliğin düştüğü tabanı çarparsam neyi bulurum? Alanını bulurum. O zaman bunu şöyle yazabilir miyiz? yüz doksan iki bölü on şeklinde yazabildim mi? Yazabildim. O zaman benim tabanım yirmi. Yüksekliğimin uzunluğu ne? yüz doksan iki bölü on. Bunu çarparsam alanını bulur muyum? Tabii ki bulurum. onu ona böldüm bir, yirmiyi ona böldüm iki. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? yüz doksan iki ile ikiyi çarpacağım. iki kere iki dört, dokuz kere iki on sekiz, elde var bir, iki üç. Alanımız ne geldi arkadaşlar? üç yüz seksen dört geldi. E ben bir tane e, köşegenimi biliyorum. Diğer köşegeni bilmiyorum. O köşegene M diyeyim mi arkadaşlar? Diyebilirim. E o zaman ikinci yoldan da bunun alanını bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. O zaman ne yapıyorum? M ile neyi çarpacağım arkadaşlar? Diğer köşegenin uzunluğunu çarpacağım. Ondan sonra bunları ikiye böleceğim. Sonuç ne gelecekmiş? üç yüz seksen dört gelecekmiş. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Bizim kurtarıcımız neydi? İçler dışlar çarpımıydı. O zaman ne yapıyorum? M ile yirmi dördü çarptığım zaman ne elde ettim? yirmi dört M elde ettim. Eşittir diyoruz. üç yüz seksen dört ile de ikiyi çarpmamız lazım. Hadi gelin beraber çarpalım. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı, elde var bir. altı bir. yedi yüz altmış sekiz geldi mi? Geldi arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı neye böleceğiz? yirmi dörde böleceğiz. yetmiş altının içinde kaç kere var diyoruz arkadaşlar. Ben üç kere olduğunu gördüm. O zaman çarptığım zaman ne geldi? yetmiş iki geldi. Çıkartıyorum. dört, sekiz indi. Kaç kere var? iki defa var. O zaman buradan M'imizin uzunluğu ne geldi arkadaşlar? otuz iki geldi. Ama soru benden ne istiyor? Köşegen uzunlukların toplamı. Biri otuz iki idi. Diğeri yirmi dörttü. Hadi toplayalım. iki ile dördü topladım altı. üç ile ikiyi topladım beş. O zaman köşegen uzunluklarımız neymiş? elli altıymış. Şimdi yamuğun alanına geçiyoruz arkadaşlar. Yamuğun alanını nasıl bulacağız? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye böleceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Yükseklik ile çarpacağız. Tamam mı?
Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman gelin güzel bir şekilde yazalım. Ne yapıyorum? Alt tabanımız ne? D C kenarı. D C kenarıyla neyi toplayacağım? A B kenarını toplayıp ikiye bölüp daha sonra çıkan sonucu da neyle çarpıyorum arkadaşlar? Yükseklikle çarpıyorum. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Hadi hemen örneğine bakalım. Yukarıda verilen A B C D yamuğun alanını bulalım diyor. Alanını nasıl buluyorduk? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüyordum. Çıkan sonucu da neyle çarpıyordum? Yükseklik ile çarpıyordum arkadaşlar. Şimdi on dört ile yirmiyi toplayınca ne elde ettim? otuz dört elde ettim. ikiye böldüm. on ile çarptım. otuz dördü ikiye bölersem ne elde ederim arkadaşlar? on yedi. on yediyi on ile çarptığım zaman ne elde ettim? yüz yetmiş elde ettim. Şimdi diyor ki diğer kısmımıza geçiyoruz. Dörtgenlerde çevre alan ilişkisi. Gelin beraber bakalım. Çevre uzunlukları eşit olan farklı dikdörtgenlerde kenar uzunlukları birbirine yakın olanın alanı bize ne demiş? Daha büyüktür demiş. Bir tane de örnek vermiş. Çevre uzunluğu yirmi santim olan dikdörtgenin alanlarının kaçar santimetre olabileceğini bulalım demiş. O zaman yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Arkadaşlar biz alanı nasıl buluyorduk? E, çevre uzunluğunu nasıl buluyorduk dikdörtgende? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarparak. Yani iki çarpı A artı B şeklinde buluyor muyduk? Buluyorduk. Buradan sonuç ne geliyormuş? yirmi geliyormuş. Her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimiz zaman A artı B'nin uzunluğu ne geldi arkadaşlar? on santim geldi. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Birinci kenar yazalım. Bir de ikinci kenar yazalım. Tamam mı? Birinci kenarımızın uzunluğu bir santim olursa diğer kenarımızın uzunluğu otomatikman kaç santim olur? dokuz santim olur. Bak buraya da bir ne diyelim? Alan diyelim. O zaman dokuz ile biri çarptığım zaman alanımız ne geldi? dokuz geldi. O zaman iki santim olursa sekiz santim olur diğer kenar. Çarptığımız zaman ne geldi? on altı geldi. Devam ediyorum. üç olursa yedi olur. Alanı ne gelir? yirmi bir. dört olursa ne gelir arkadaşlar? altı gelir. Buradan alanımız ne oldu? yirmi dört. Ondan sonra beş olursa diğer kenarda beş olur. Alanları ne gelir beş çarpı beşten? yirmi beş gelir. Zaten diğerleri de hep aynı sonucu verecek. Çünkü yer değiştirecek. Bak ne demişti bize? Ee, çevre uzunluğunu biliyorsak, alanın en büyük olmasını istiyorsak kenar uzunluklarının birbirine ne olması lazımdı? En yakın olması lazımdı. Bak en yakın beş beş alabildim. Alanımda en büyük burada çıktı mı? Çıktı. Ama beş beş olunca bu şekil ne oldu? Bir kare oldu. Ama burada dikkat edeceğimiz üzere kare bir neydi arkadaşlar? Dikdörtgendi. Bunu unutmuyoruz. O zaman hemen diğer sayfaya geçelim.
Şimdi alanları aynı olan dikdörtgenlerde kenar uzunlukları farkı az olan dikdörtgenin çevre uzunluğu daha küçüktür diyor. O zaman bu kuralla ilgili aşağıdaki örneği çözelim. Alanı otuz altı santimetre kare ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgenin çevre uzunluğunun alabileceği değerleri bulalım diyor. O zaman şöyle bir tablo yazalım. Birinci kenar, ikinci kenar, bir de ne yapalım? Çevre. Tamam mı? Hazırsanız hadi başlayalım. O zaman iki sayı, iki sayının çarpımı ne olması lazım? otuz altı olması lazım. O zaman aklıma ne geliyor? bir ve otuz altı geliyor. Tamam mı? O zaman bir ile otuz altı çarptım, otuz altı. Alanı verdi mi? Verdi. Toplarsam otuz yedi. otuz yediyi de neyle çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım çevresini bulurken. Çünkü kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki ile neyi buluyorduk? Çevresini buluyorduk. yedi kere iki on dört. Elde var bir. altı bir daha yedi. O zaman burada çevresine geldi? yetmiş dört geldi. O zaman kenar, birinci kenar uzunluğu iki olsun. iki ile neyi çarparsak otuz altı olur? on sekize. E topluyorum on sekizde ikiyi yirmi. O zaman yirmi ile de ikiyi çarparsam alanı ne bulurum arkadaşlar? kırk. A, çevreyi ne bulurum? kırk bulurum arkadaşlar. O zaman üç diyorum. üç ile neyi çarparsam otuz altı olur? on iki. O zaman on iki ile üçü topladım. on beş. on beş ile de ikiyi çarptığım zaman çevre uzunluğum kaç birim geldi? otuz birim geldi. Devam ediyorum. dört var. dörtte neyi çarparsam otuz altı olur? dokuzu. E topladığım zaman ne geldi? on üç. on üç ile de ikiyi çarpıyorum. Ne elde ediyorum arkadaşlar? yirmi altı. Bak birbirine yaklaştıkça kenar uzunlukları neyi fark ettim? Çevresinin küçüldüğünü fark ettim. Yani yukarıdaki verilen öncül sağlanmış oldu mu aşağıda? Evet, sağlanıyor. O zaman beş bölmez. altıya bakıyoruz hemen. altı verdiğim zaman ikinci kenar ne oldu? altı oldu. Toplayınca ne elde ettim? on iki. on iki ile de ikiyi çarpınca ne elde ediyorum? yirmi dört elde ediyorum. O zaman kenar uzunluklarım bunları alabilirmiş. E, kenar uzunluklarım bu değerleri alabildiği için çevre uzunluklarım da bu oldu mu? Oldu. Bak dedi ki arasındaki fark en az olursa çevre uzunluğu en küçük olur demiştik. Sağlandı mı? Sağlandı. Şimdi etkinlik sorularımıza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir kenarı iki santim olan kareli kağıt üzerine çizilmiş şekillerin alanlarını hesaplayalım demiş. Hadi gelin beraber hesaplayalım. Bak burada neyimiz var? Bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Kenar uzunluklarını hesaplamak uzun sürecek. Ben o yüzden neyi hesaplayayım arkadaşlar? Köşegen uzunluklarını hesaplayalım. Hemen bir, iki santimmiş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. O zaman bunun alanını hesaplarsak ne oldu? Birinci köşegen uzunluğumuz on iki. Hemen ikinci köşegen uzunluğumuza bakıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. O zaman on iki ile neyi çarpacağız arkadaşlar? sekizi çarpıp neye böleceğiz? ikiye böleceğiz. O zaman ikiyi ikiye böldüm bir, sekizi ikiye böldüm dört. on iki ile dördü çarparsam ne elde ediyorum? kırk sekiz elde ediyorum. O zaman bunun alanı neymiş arkadaşlar?
kırk sekizmiş. Hemen aşağı bakıyorum. Bir neyimiz var arkadaşlar aşağıda? Paralel kenarımız var. Paralel kenarın alanını nasıl bulurduk? Taban çarpı yükseklik şeklinde bulurduk. Bakıyoruz yüksekliğimize iki, dört, altı. altımızı yazdık. Ondan sonra aşağı bakalım taban uzunluğumuza iki, dört, altı, sekiz, on. altı ile onu çarptığımız zaman ne elde ettik? altmış elde ettik. Bu paralel kenarın alanı neymiş? altmışmış. Bak burada bir tane dik yamuğumuz var. Çok güzel. O zaman ilk önce ne yapalım? Tabanı, tavanı ve yüksekliğimizin uzunluklarını bulalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yüksekliğimize bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz. E şimdi ben ne yapmam lazım? Alanını bulurken alt tabanla üst tabanı topluyorum. on dört ile altıyı topladım. ikiye böldüm. Ne ile çarptım? Yükseklikte çarptım. on dört ile altıyı topladım. yirmi. yirmi ikiye böldüm. on. on ile de sekizi çarptım. Ne elde ettim? seksen. Kolay mı? Kolay. Aşağıda da yamuk var. Yine aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Tabanla tavanı bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yukarısı neymiş? on dörtmüş. Aşağıya bakıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Aşağısı ne oldu? yirmi iki oldu. Bir de buradan bir tane yükseklik çizelim. Kendimiz çizebilir miyiz? Tabii ki. iki, dört, altı, sekiz. Yüksekliğimiz de kaçmış? Uzunluğu sekiz santimmiş. O zaman tekrar alan bulma yöntemiyle yirmi iki ile neyi toplayacağım? on dördü toplayacağım. Sonucu ikiye böleceğim. E çıkan sonucu da neyle çarpacağım? Yükseklik olan sekiz santimle çarpacağım. O zaman toplayalım arkadaşlar. yirmi iki ile on dördü topluyorum. otuz altı. otuz altıyı ikiye böldüğüm zaman ne çıktı? on sekiz çıktı arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? Eşittir diyorum. on sekiz ile sekizi çarpıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere bir sekiz. altı daha kaç yaptı arkadaşlar? on dört. O zaman e, yamuğumuzun alanı neymiş? yüz kırk dört santimetre kareymiş. Evet, şimdi sizin için hazırladığımız kazanım ve yeni nesil sorularına bakacağız arkadaşlar. Hadi hazırsanız başlayalım. Kazanımın ilk sorusuna bakıyoruz. Yukarıdaki verilen A B C D eşkenar dörtgeninde D F'nin uzunluğu ne demiş arkadaşlar? dört virgül sekiz santim olduğuna göre eşkenar dörtgenin çevre uzunluğunu bulalım demiş. Hadi bulalım. Bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Arkadaşlar bak bura dört santimse bura kaç santim olmak zorundaydı? dört santim olmak zorundaydı. üç santim. Bura kaç santim oldu? üç santim. Bu nereden geliyor? Eşkenar dörtgenin özelliğinden geliyor. O zaman ben burada kenar uzunluğunu bulabilmek için Alandan ya, yola çıkabilir miyim? Tabii. Çünkü ne, ne biliyorum? Köşegen uzunluklarını biliyorum, yüksekliği biliyorum. O zaman aklıma direkt ne gelecek? Alandan yararlanabileceğim gelecek. Bak unutma. Alandan yararlan. Tamam mı? Devam ediyorum. O zaman nasıl bulurdum arkadaşlar? İlk köşegen uzunluğum kaç birim geldi? sekiz. İkinci köşegen uzunluğum kaç birim geldi? altı. sekiz ile altıyı çarpıp ikiye böldüğüm zaman bana alanı verir miydi? Verirdi. O zaman ne yaptım? ikiyi ikiye böldüm bir, altıyı ikiye böldüm üç. sekiz kere üçten ne elde ediyorum arkadaşlar? yirmi dört santimetre kare elde ettim alanı. Evet, elde ettim. O zaman şimdi dört virgül sekiz santimi ne yapalım? Kesir olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. O da neye eşit? kırk sekiz bölü ona eşit. O zaman şu kenarımızın uzunluğunu M olarak alalım mı? Hadi alalım. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? kırk sekiz bölü onla neyi çarpıyorum? M'i çarpıyorum. Sonuç neye eşit olacakmış? yirmi dört eşit olacakmış. M'i yalnız bırakabilmem için her iki tarafı neye bölmem lazım? kırk sekiz bölü ona bölmem lazım. Ne yapıyorum? Geliyorum. kırk sekiz bölü ona bölüyorum. Biz ne öğrendik önceki videolarda arkadaşlar? Kesirlerde bölme işlemi yapmayı öğrendik. O zaman ilk sayım aynen yazılır. İkinci ne oluyor? Ters çevrilip çarpılıyor. E yirmi dördü yirmi dörde böldük bir. kırk sekizi yirmi dörde böldük iki. Onu ikiye bölersek ne elde ediyoruz arkadaşlar? beş elde ediyoruz. O zaman M değerimiz beşmiş. Çevresini istemiş. dört kenarı var. beş kere dörtten ne geldi? yirmi geldi. O da hangi şıkta var? Bursa'da var. Bak artık tane tane anlatıyorum. Sizin için bunlar kolay sorular değil mi? Hemen kazanımın ikinci sorusuna baktık. Yukarıda bir yamuk verilmiş. Alanı da üç yüz santim verilmiş. Tamam, ben yamuğun alanını nasıl bulurdum? Üst taban toplu alt tabanla böl ikiye çarp yükseklikle. Ama ben neyi bilmiyorum arkadaşlar? Alt tabanı bilmiyorum. O zaman alt tabanı x diyelim mi? Diyelim. O zaman ne yapacağım? on beş ile x'i toplayıp ikiye böleceğim. Ondan sonra bunu da gideceğim neyle çarpacağım? Yükseklikle çarpacağım. Sonuç ne gelecek? üç yüz gelecek. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Çarpım halinde olduğu için her iki tarafı on ikiye bölebilir miyim? Tabii ki bölebilirim. üç yüz on ikiye böldüğüm zaman iki tane var otuzun içinde diyorum. yirmi dördümü yazıyorum. Çıkartıyorum altı, sıfır da aşağı indi. altmışın içinde on iki kaç defa var? beş defa var. yirmi beş oldu mu? Oldu. O zaman bakın ne kaldı? on beş artı x bölü ikinin ne olduğunu biliyorum. yirmi beş olduğunu biliyorum. Bunun altında gizli bir var mı? Var arkadaşlar. Burada ne imdadıma yetişiyor? İçler dışlar çarpımı imdadıma yetişiyor. O zaman on beş artı x neye eşit oldu? elli eşit oldu. on beşi karşıya şutladığımız zaman x değerimiz ne geliyor arkadaşlar? otuz beş geliyor. E zaten P T'ye biz ne demiştik? X demiştik. Cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi arkadaşlar. Ah bak, klasik göz korkutucu bir soru gibi duruyor değil mi? Ama biz ne yapacağız? Doğru yerleri çizgi çekerek Bu şeklin alanını kolay yoldan bulacağız arkadaşlar. Yukarıdaki verilen şeklin alanı ne kadardır demiş. Bana yardım edin. Ya bak ne dedim ben size, geometride çizgi çekmek mübahtır dedim. O zaman şöyle bir çizgi çekersem yukarıda dikdörtgen, aşağıda yamuk olmuş oldu mu? Tabii ki olmuş oldu. E o zaman ikisinin de alanını bulmayı biliyor muyum? Artık öğrendiniz. Tabii ki biliyorum. O zaman dikdörtgenin alanını nasıl çarp bulacağız? Uzun kenarla kısa kenarı çarpacağız. on kere ikiden ne geldi? yirmi geldi. Hadi beraber bir de ne yapalım? Yamuğun alanını bulalım. Yamuğun alt tabanına bakıyorum. Ne geldi? on sekiz. Üst tabanına bakıyorum. Ama ilk önce şuradan yararlanırım. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bura on santimse bura kaç santim olacak? on santim. on santim, on altı, dört daha yirmi santim geldi. O zaman yukarıdan yirmi geldi. O zaman bunları toplayıp ikiye bölüyorum. En sonunda ne ile çarpıyorum? Yükseklik ile çarpıyorum. on sekiz ile yirmiyi toplarsam kaç yapar arkadaşlar? otuz sekiz. otuz sekizi ikiye böldüğüm zaman ne geldi? on dokuz. O zaman şimdi ne yapmam lazım? on dokuzda sekizi çarpmam lazım. dokuz kere sekizden ne geldi? yetmiş iki. O zaman ikiyi yazıyorum. Elde var yedi. sekiz kere bir sekiz. yedi daha kaç yaptı arkadaşlar? on beş yaptı. O zaman alt tarafın alanı neymiş? yüz elli ikiymiş. E yukarıdan da yirmi geldi. Topladığım zaman ne elde ediyorum? yüz yetmiş iki santimetre kare elde ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için hazırladığımız yeni nesil soruya bakacağız. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki arazi içerisinde yapılacak yerler gösterilmiştir. Güzel, bakın görüyoruz. Bu arazide ayrılan bölümler dışındaki alanlar çimlendirilecektir ve çimin bir metrekaresinin fiyatı yirmi T L'dir diyor. Tamam, buna göre bu çimlendirme ne kadar tutar diye sormuş arkadaşlar. O zaman ne yapmam lazım? Benim teker teker bunların alanını bulup toplam alandan çıkartayım ki neyi bulayım arkadaşlar? Neyi bulacağım ondan sonra? Çimlendirilecek alanı bulacağım. O zaman bakın burada bir yamuğumuz var. Yamuğumuza bakıyoruz. Alt tabanımız iki, üst tabanımız üç. O zaman ne yapacağım? iki ile üçü toplayıp ikiye böleceğim. Ondan sonra bunda neyle çarpacağım? dört ile çarpacağım, değil mi? O zaman bakalım buradan ne geldi? beş bölü iki çarpı dört geldi. ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. beş kere ikiden ne elde ettim? on elde ettim. O zaman çardağın kapladığı alan neymiş? on. Yetişkin havuzuna bakıyorum. Bu bir kare. altı kere altıdan ne geldi? otuz altı geldi. Hemen burada bir neyimiz var arkadaşlar? Çocuk havuzumuz var. Bu da ne yapalım burada? Eee dört ise bura kaç birim oldu? dört. Bura ise bura kaç birim oldu? üç birim oldu. Bu bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen alanını nasıl bulurduk arkadaşlar? İki tane köşegenini çarp ikiye böl. dört artı dört daha kaç yaptı? İlk köşegenimiz sekiz santim geldi. İkinci köşegenimiz altı santim geldi.
Bunları çarpıp ikiye bölmem lazım. ikiyi ikiye böldüm bir, sekizi ikiye böldüm dört. altı kere dörtten ne geldi arkadaşlar? yirmi dört geldi mi? Geldi. O zaman bunun alanının ne olduğunu biliyorum. yirmi dört birim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bak aşağıda neyimiz var? Bir tane dikdörtgenimiz var. üç kere ikiden bura ne geldi? altı geldi. Devam ediyorum. Burada da bir yamuğumuz var. Hadi gelin yamuğumuzu bulalım. Ama bu nasıl bir yamuk? İkizkenar bir yamuk değil mi arkadaşlar? Bak bura üç metre ise bura kaç metre olmak zorunda? üç metre olmak zorunda. Bura dört metre ise bura kaç metre? dört metre. Yamuğun tabanı kaç santimmiş arkadaşlar? üç, üç, altı, dört daha on metre geldi. Alanını bulurken ne yapıyorum? Tavanla tabanı topluyorum. ikiye bölüyorum. Ondan sonra bunu da neyle çarpıyorum? Yükseklikle çarpıyorum. on ile dördü topladım on dört. on dördü ikiye böldüm yedi. yedi kere üçten ne geldi arkadaşlar? yirmi bir geldi mi? Geldi. O zaman yamuğun alanı neymiş? yirmi bir imiş. O zaman benim toplam alanlarımı bir hesaplayayım. Yani bu e, arazide çardağın, çocuk havuzunun vesaire kapladığı alana bakalım. O zaman çardağımız ondu. Çocuk havuzumuz yirmi dörttü. Yetişkin havuzumuz otuz altı idi. Kum havuzumuz altı idi. Ondan sonra kafemiz ne kadarmış? yirmi birmiş. Ne yapıyorum? Bunları topluyorum. altı dört daha on, on altı daha on altı, bir daha on yedi. Elde var bir. iki bir daha üç, üç daha altı, altı iki daha e, sekiz, sekiz bir daha dokuz. O zaman toplam alanımız ne geldi? doksan yedi geldi arkadaşlar bunların kapladığı. O zaman ne yapalım? Bir de dikdörtgen alanına bakalım mı? Bak bura ondu. Bura iki idi. on iki. üç daha kaç yaptı? on beş yaptı. Uzun kenarımız on beş birimmiş. O zaman ne yapalım? Kısa kenarımıza bakalım. altı dört daha on. Ee, ona iki ekledik on iki. O zaman toplam alanı on beş ile on ikiyi çarparak bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. beş kere iki ne geldi? on. Elde var bir. iki kere bir iki, bir daha üç yaptı. Güzel. beş kere bir beş. bir kere bir bir. Toplayınca ne geldi? yüz seksen geldi mi? Geldi arkadaşlar. O zaman yüz seksenden neyi çıkartıyorum? doksan yediyi çıkartıyorum ki geriye kalan alanı bulabileyim. O zaman elde aldım. ondan yedi çıktı. üç, yediden dokuz çıkmaz, elde aldım. on yediden dokuz çıktı. Ne geldi? sekiz geldi arkadaşlar. E o zaman benim seksen üç metrekarem neymiş? Çimlenecekmiş. O zaman seksen üçte de neyi çarpmam lazım? yirmiyi. E kolay yoldan çarpalım. seksen üçte ikiyi çarpalım, tamam mı? üç kere iki altı, sekiz kere iki on altı. E bir de sonra ne getirmem lazım? sıfır getirmem lazım. Evet arkadaşlar, cevabımız ne geldi buradan? A şıkkı geldi. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Poster notlarımızda sayfa on dokuzdaki dörtgenler iki konumuzu güzelce işledik. Sizin için etkinlik soruları çözdük. Yeni nesil sorular çözdük. Kazanım soruları çözdük. Yani on numara bir iş çıkarttık değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapıyoruz? Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle diyoruz. Sağlıcakla kalın.